Dayı sen gel. Hizmet sende var.
Şehzadeler Belediyesi, 2023 yılında ilçeye kazandıracağı yeni projelerden ilkinin yapımına başladı. 1.269.000 Türk Lirası bedel ile Selimşahlar Mahallesi'nde hayata geçirilecek sosyal tesis ve çevre düzenlemesi projesinde ilk harç atıldı. 101 ada 3 parselde yapılacak olan projenin 2700 metrekarelik bir alanda yapılacağını ve 90 günde tamamlanmasının planlandığını kaydeden Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, projenin detayları hakkında şu bilgileri verdi: Projemizin içerisinde kafeterya, lokanta, internet evi, muhtar evi ve çocuk oyun alanı yer alacak. Kafeterya, engelli erişimine uygun giriş terasları ile birlikte 150 metrekare inşaat alanına sahip, düşey ve yatay hatıllar ile birlikte yapılan deprem yönetmeliklerine uygun modern bir tesis olacak. Lokanta ve ızgara salonu, üzeri kapalı teras bölümleri ile birlikte 110 metrekarelik inşaat alanına sahip, ızgara yapımına uygun tefrişatı ve bacası bulunan, tost ve benzeri atıştırmalıkların da hazırlanabileceği tüm halkımızın kullanımına sunulacak bir bölüm olacak. İnternet evi, binanın batı köşesinde yer alan teras bölümü ile birlikte 65 metrekarelik inşaat alanına sahip, en son teknoloji internet ağına uygun hizmet verecek şekilde altyapısı hazırlanacak olan bir tesis olacak. Muhtar evi ise bina çatısı altında yer alacak olan muhtarımızın ve misafirlerinin kullanımına uygun 15 metrekarelik bölümden oluşacak. Bay ve bayan lavabolarının da yer alacağı proje içerisinde ayrıca mevcut çocuk parkımızın parsel içerisinde düzenlemesi de yapılacak. Şimdiden şehzadelerimize hayırlı olsun.